Ömür boyu aynı markadan giyinmeniz gerekiyor. Sınırsız bütçeniz olsa hangi markalar?
Ben yine bir akıllılık edip arşiv vintage diyeceğim.
Sınırsız bütçe.
Evet. Ee, ay heyecanlandım düşüncesi bile. <laughs> Ralph Lauren Collection diyeceğim yine. Dolce and Gabbana. Belki bir de aradan Chloe'yi sıkıştırmak istedim.
Sen hiç üçte kalamıyorsun.
Kalamıyorum. <laughs>
Ben tabii Brunello giymek isterdim. Bir Max Mara'ya da hiçbir zaman hayır demezdim. Üçüncü markada düşünürsem Jil Sander bence.
Oo, ben de onları da çalardım. Böylece benim altı markam olurdu.
Yedi.
Yedi.
Peki sınırlı bütçeniz olursa?
Annemden çalarım. <laughs> Original Seconds'dan ben zaten maaş yerine kıyafet için çalışıyorum. Bir de vintage shop'lar. <laughs> Yani marka vintage shop'lar değil, bayağı vintage vintage shop'lar.
Ben Lauren by Ralph Lauren giyerdim. Ralph Lauren'in alt markası bence gayet sınırlı bütçeye göre güzel şeyler yapıyor. Theory giyinirdim. Her zaman kalıpları çok iyi. Bir de Massimo Dutti'den alırdım.
Ben Theory giyiniyorum şu anda.
Evet, vintage.
<laughs> Aynen, bir de vintage.
Yeni keşfettiğiniz üç marka.
Daha önce hiç radarımda olmayan Studio Nicholson diye bir yerden bir pantolon aldım. Eda benden daha çok giyiyor. Rosie Assoulin karşıma çıktı. Daha önce hiç ona bakmamıştım. Bir de Caroline Constas. Elbiseleri nefis. Bu ara bir gece elbisesi arayışındayım. Bence oraya bakmakta fayda var.
Ben annemin keşfettiklerine bakacağım.